Evet. Şu anda e, araba konvoyunu durdurduk. Evet, şurada para alacağız. Sen orada dur. Tamam. Evet. Burada durun, parayı alacağım. Evet. E, gelinimize başarılar dilerim. What bro. Evet. <clears throat> Lan nereye gidiyor? Aç kapıyı. Evet. Merhabalar. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Evet. Harçlığımızı istiyoruz. Sandalyeleri oraya bıraktık. Bırakmıyoruz sizi. Evet. Evet. Duygularınızı alalım. Evet. <laughs> Damat.
Buyur abi.
Evet. E, şimdi burada iki yüz lira e, çok az. Ben bırakmıyorum abi. Sandalyeler orada. Neyse, iki yüz lirayı aldık, yeterli.
Varmadı.
Allah mutlu mesut eylesin.
Sağ ol abi. Varmadı. Merhaba.
Bu ne tane?
Allah razı olsun.
Derdi darbesi. Tamam. Evet, iki yüz lira oraya verdik. Sandalyeleri alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kameraları. Tamam derbas. Evet değerli arkadaşlar. <laughs> Kadar. <laughs> Evet, Zincirlikuyu'da şey Osman Alp'ın e, düğünü. Arabanın önünü tuttuk. iki yüz T L verdiler. Evet, bu motivasyon olsun diye gelin arabasını önüne kapatıp e, şeyle gördüğünüz gibi, evet, konvoyu durdurtup para aldık. E, bunu da bir e, mağdur olan bir arkadaşımıza verdik. Evet, gördüğünüz gibi bugün düğün. O mu? Ko ki. Evet, e, değerli arkadaşlar, güzel bir duygu. Bu eski gelenek göreneklerimiz olduğu için arabayı durdurtup para alıyorlardı. Evet, değerli e, Kanada'dan Tahir Ateş. E, evet, o da utanıyor. E, bahşişi alıp mağdur bir arkadaşa hediye ettik. Maksadımız o. E, bunu da YouTube kanalıma yükleyeceğim. E, YouTube'da Ramazan Ateş yazın. Abone olun, takip edin ki yüklediğim videolar gelsin. Bu akşam da e, düğünü çekeceğiz inşallah. Burası Zincirlikuyu'nun çarşısı. Gördüoğlu. Bu arada köy köy, kasaba kasaba dolaşıp belgeseller yapıyorum. Hepsini YouTube kanalıma yükleyeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Saygılar, sevgiler.